Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Gerek yorumlarda, gerek de beğeni atarak bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. İzliyorsunuz ve birçoğunuzu izliyor. Bu genelde bizim tahminimize göre bu dolandırıcının tayfasından büyük bir ihtimalle. Ama şunu da kafana sok, do-, dolandırıcı, sözde dümenci, sözde ifşacı, gevşek Tayfun Tunca seni var ya mahvedeceğiz, onu kafana sok. Ya çıkıp adam gibi anlatacaksın, ben bayanları kandırdım, insanları dolandırıyorum, ee, benim ağzım bozuk, küfür ediyorum, alkol kullanıyorum, kumar oynuyorum. Ya bunları anlatacaksın ya da her böyle videomuzda seni böyle yerin dibine sokacağız. Ta ki gerçekleri anlatasıya kadar. Öncelikle arkadaşlar, e, tabii ki Ceyda sen de izle ki, hani sen diyorsun ya beni tanıyorlar. Ulan geri zekalı, bir tek sen mi varsın burada? Bu kadar mal mısın? Gözünü nasıl boyadı bu adam senin? Paralarını kaptırıyorsun bu adama, gözün kör. Ulan salak. İzle bak şimdi, video sonunda izle bak ne belgeler göstereceğim ben sana. Tek misin? Hazır nasıl olsa o kız da gitmiş buna. İki günlük gönlünü eğlendirmiş. İşte sen bu kadar sanalda yaşıyorsun aşkını. Hani senin sevgilin diyor ya, paranormalci, paranormalciler realde gelsin. Ulan sen adam mısın lan?
Tayfun zibidisi, sen adam mısın? Adam olsan zaten çağrılan yere gidersin. Öküz, kara gibisin. Otur oturduğun yerde. Bir de size şunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi elimize öyle bir belge geldi ki e, bu pisliğin mesajlaşması. Bu adam on iki yaşındaki çocuklardan bile para istiyormuş. Göreceksiniz video sonunda. Ondan sonra <coughs> yani sen tacizci misin on iki yaşındaki çocuklardan, bayanlardan çıplak fotoğraf istiyorsun? Ya bir insan bu kadar şerefsiz, aşağılık olamaz. Sen e, bir erkek değil misin? Bir işe gir, çalış. Bu nedir? Bu ne rezilliktir? Yani bizim amacımız senin bütün pisliğini dökmek. Bak bunu kafana sok. Ya çıkıp anlatacaksın ya da böyle pisliğini kendin göreceksin. Ulan sen insanlardan ne şekilde para alıyorsun ya? Ya ne diyerek para alıyorsun sen? Utanmıyor musun ya? Bir de bayanlardan çıplak foto ist- istemek bu nedir ya? Şantaj yapıyorsun değil mi? Evet, bu videomuz bu, bu bir ihbardır. Gerekli yerlere ihbardır. Bu adamın neyi var neyi yoksa el konulsun, bakılsın bütün pisliğine. Zaten her şey ortaya çıkacak. Dolandırdığı insanlar. Zaten senin banka hesapların bir incelense var ya, dünyayı ebeninkinin tersinden göreceksin. Karaktersiz. Daha neyin şeyini yapıyorsun sen? Yüzünü yıkıyorsun. Kendi kanalındaki pis yalamaların aptal saptal yorumlar yazıyorlar. Ha, dikkatimizi çekti bak. Ha, zannetme ki bir tek ben varım. Biz bir ekip olarak çalışıyoruz. Bu da hani bizlerden para istedin ya, dolabını açıp gösterdin ya, pardüsom yok dedin. Değil mi? Ablamın evinde kalıyorum, durumumuz yok dedin. Evet, bunlar hep ispatıdır sana bak. Ya adam olup anlatacaksın ya da gereğini yapacağız biz sana. Gene bak diyorum, bize saçma gelen on iki yaşındaki çocuktan para istemek nedir ya? Sen kimsin ya? Sen eli bir adam, kolu bir adamsın. Defol git çalış. Çocuklardan sen tacizci misin? Çocuklardan para alıyorsun. Pislik. Karaktersiz. Git çalış. Bir de ne bileyim, e, paranormal kanallar seni çağırıyorlar. E, gel ispatla. Kendi takipçilerin bile sana yazıyor ki gel ispatla. İşte ayağıma gelsin. Ulan sen kimsin lan? Senin ayağına gelsinler. Dolandırıcı. Sen adam mısın? Sen madem adamlara bak, e, ben Aklıma gelmiyor. Paranormal kanallarda, Paranormal Max'e o kadar iftira attın. Şimdi bak diğer arkadaşlarımın adını da sayacağım. Her videomda birinin adını sayacağım. Ulan şerefsiz. Sen Paranormal Max'a o kadar e, iftira attın. Öyle böyle dedin. Ne kadar seni adamlar davet ettiler. Gittin mi? Gitmedin. Korkuyorsun çünkü erkek değilsin. Sen erkek olsan madem ki yalan diyorsun gider ispatlardın. Bu kadar şerefsizlik yapılmaz. Ayrıca paranormal video çeken arkadaşlarımın hepsine söylüyorum. Bu adam sizlere o çocukları diyor, haberiniz olsun. Ee, elimizde var. Bunun mesaj attığı, kendi kanalından mesaj attığı e, ekran görüntümüz var. Bu adam paranormal kanallara o çocukları diyor. Kendi çok matah ya, dolandırıcı Tayfun. Ee, ve şunu da ekleyeceğim. Bu şeylerde sen iftirayı bırakacaksın paranormal kanallara. Ayrıyeten her gün bir paranormalciye video çekimine gidiyorsun. Özellikle Paranormal Max'a gidiyorsun, ispatlıyorsun eğer erkeksen. Bak, erkeksen Paranormal Max'a gidersin. Korkuyorsun. Çünkü başına gelecekleri biliyorsun değil mi? E, tutuştun çünkü sen. Adamlar seni çağırıyorlar. Gel buyur, gel çekime. Sen ne yapıyorsun? Korkudan gidemiyorsun. Arkadaşım o zaman ne yapacaksın? Paranormal Dümenciler kanalı sahibi, sahtekar, dolandırıcı Tayfun Tunca. Etek giyeceksin, çıkacaksın Bakırköy meydana. Ben dolandırıcıyım diyeceksin. Ya gidersin adam gibi kanalları ispatlarsın ya da etek giyip kenarına çekileceksin. Sen bu kadar basit bir insansın işte. Arkadaşlar e, zaten göreceksiniz belgelerimizde. Biz bu adamı bezdirene kadar yolumuza devam edeceğiz. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. İyi günler dilerim. İzlediğiniz için de teşekkür ediyoruz.